Sokaklarımız, yollarımız pırıl pırıl, yeşil alanlarımız, bundan sonra her taraf tertemiz, pırıl pırıl olacak. Ama sizlerden sadece ve sadece sabır istiyorum. Şimdi işimiz kolay değil. İşimiz kolay değil. Bakınız, gerçekten çok zor. Mahallelerimiz uzak. Mahallelerimiz de bizden hizmet bekliyor. Emin olun, köylerden gelen, mahallelerden gelen abilerim, amcalarım için konuşuyorum. Şehir içinde yaşayanlar zaten biliyor. Beş yıl boyunca hiç köylerimize gitmesek şehir içinin işini bitiremeyeceğiz. Ama ne yapacağız? Sırayla Allah izin verirse hepsinin üstesinden biz geliriz. Gelir miyiz? Geliriz. Biz, ben her zaman diyorum, biz kaleyiz. Adımız kale bizim adımız. Biz her işin üstesinden geliriz. Sadece ve sadece, sadece ve sadece bölünmüyoruz. Bölük pörçük olmuyoruz. Ayrışmıyoruz. Kutuplaşmıyoruz. Kutuplaştırmıyoruz. Biz yirmi bin nüfus hep beraber hareket ediyoruz. Biz birbirimize anlayışlı, saygılı, sevgili oluyoruz. Allah'ın izniyle üstesinden gelemeyeceğimiz hiçbir iş yok. Bakınız, geçen gün belediyenin borçlarını açıkladım. Sakın ki sakın umutsuzluğa, ümitsizliğe kapılmayın. Biz zor işlerin üstesinden gelen insanlarız. Allah'ın izniyle bunun da üstesinden geliriz. Biz nelerin üstesinden geldik? Bunun da geliriz. Kimle geliriz? Birbirimizle geliriz. El ele veririz. Bir elin nesi var? yirmi bin elin sesi var deriz. Her şeyi yaparız. Her borcu öderiz. Bütün söz verdiğimiz, vaat ettiğimiz, sizlere adadığımız her şeyin de en iyisini Allah'ın izniyle kalemize kazandırırız. Biz bu uğurda yola çıktık. Niyetimiz halis, niyeti halis olanın yardımcısı Cenab-ı Hak'tır. İnşallah hepimiz, bakınız, sizler benim için çok değerlisiniz. Allah hiçbirinizin yokluğunu göstermesin. Acılar çok kötü. Ben halkımı çok seviyorum. Bana söylüyorlar, soruyorlar. Başkanım bu sevgi nereden geliyor? Çünkü ben onları çok seviyorum diyorum. Allah şahidimdir ki hepinizi çok seviyorum. Allah hiçbirinizin bana yokluğunu göstermesin. Acılarınızı göstermesin. Gençlerimiz, özellikle gençlerimiz o trafikte. Yalvarıyorum size, yardım edin. Bakın bizlere yardımcı olun. Polislerimize, askerimize yardımcı olun. Onlar sizin iyiliğinizi istiyor. O motor süren kardeşlerim kalksın sürmesinler. O E, plakasız motor süren kardeşlerim, egzozunu söken kardeşlerim, Allah aşkına yavaş gidin, yollarda yavaş gidin, alkollü araç kullanmayın özellikle gençlerimiz. Acılarınız çok büyük. Allah hiçbirinizin acısını bize yaşatmasın. Sizlerden özellikle rica ediyorum. Bir de geçen gün otururken konuştuk. Ee, komiserim uyardı, savcı bey de uyardı. Bakın şu, hani biz emniyet çadırı deriz. Traktörlerimizi Allah aşkına o emniyet çadırsız traktör kullanmayın. O emniyet çadırı olmadan traktör kullanmayın. Kabin yoksa o demirler, emniyet demiri mutlaka bulunsun. Gözünüzü seveyim bulunsun. Geçen gün Gülbalık'tan bir abimiz vefat etti. Mekanı cennet olsun. Yani bir o demir ya, bir demir. Parasının hiçbir önemi yok. Ama Allah aşkına sizden rica ediyorum. O demirle mutlaka traktörlerimize takalım. Ben bu duygu ve düşüncelerle büyüklerimin ellerinden öpüyorum. Küçüklerime de sevgilerimi sunuyorum. Beni tebrik için aradınız. Telefonlarımı açamadım. Hakkınızı helal edin. Çok yoğunuz. Yoğunluğumuza verin. Biraz da eşekliğimize verin. <laughs> Bizi affedin, tamam mı? Hakkınızı helal edin. Hayırlı bayramlar diliyorum. Sağ olun. Efendim?
Ee, oyun parklarımızdaki bozulan oyuncakları tamir etmenizi istiyorum.
Oyuncaklarımız tamir edilecek. Alkışlayın bir yakışıklıyı ya. Evet. Oyuncaklarımız tamir edilecek. Parklarımız bakılacak. İnşallah her istediğiniz olacak. Evet. Hasta bakım evimiz, yaşlı bakım evimiz iki haftaya kalmaz inşallah temelini atarız. Hayırsever bir abimiz söz vermiş. Kendilerini bir ziyaret edeceğim. Hemen gelip de planım projem hazır zaten, temelini atacağım inşallah. Da gazilere bir oda verecek. Vur davulcu vur. Evet, Kaymakam Bey'den isteğiniz var mı?